Vallahi hiç beklemiyordum, şimdi heyecanlandım ya. Kimdim ya?
Dedim bir motosiklet alayım dedim.
Bana ne, ben bunu istiyorum diyormuşum yani. 0 kilometre fiyatı 730 dolar abi. Her şey içinde. Todo alıyorsun biniyorsun abi.
Her şey içinde.
2100 dolar ver, sıfır anahtar alıp gidersin abi. Yerli motor 3'te 1'i, İtalya yarısı abi. Abi burada öyle vergi diye bir şey yok abi. Yani burada trafik sigortası diye bir şey yok.
Çünkü neden? Burada motosiklet hırsızlıkları şunlar bunlar oluyor ya. Güvenlik önlemlerinden dolayı değneğin olması lazım burada motosiklet alabilmen için. Bundan ama ehliyet sınavına da girebilirsin.
Abi çadırım yok. Tak diye sabit kameram var.
Ha.
Bugün neredeyiz? Hadi Bariloche. Kalın giyinin.
<laughs> Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Şu anda Buenos Aires'teyim. Bakın böyle çok güzel bir hava var. İlkbahar geldi buraya. Bugün Mahir abiler kendilerine bir tane motosiklet alacaklarmış. Beni de davet ettiler. Dediler ki gel sen de video çekersin. Hem aynı zamanda buradaki fiyatlara bakarız. Alım satım süreçlerini anlatırız falan dediler. Beni de davet ettiler. Bugün şimdi onların yanına gidiyorum. Beraber Mahir abiye motosiklet almaya gideceğiz. Bugünkü videonun konusu bu. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştıracağız motosiklet fiyatlarını. Öyle. Bu arada videoya başlamadan önce videoyu beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Özellikle yorumlarınız bu videoların daha fazla kişiye erişmesi için çok önemli. Şimdi ben böyle metro istasyonuna doğru gidiyorum. Metroya bineceğim. Sonra da Mahir abilerin dükkanına doğru geçeceğiz beraber. Oradan da galeriye gideceğiz. Daha önce söylemiştim, Buenos Aires oldukça güvenli bir şehir ama yine de böyle toplu alanlarda, kalabalık yerlerde, toplu taşıma olsun, böyle feryalar olsun, sırada beklerken herhangi bir yerde çantanızı böyle önünüze takmanızda fayda var. Çünkü hani birçok şey duyuyorum, böyle çantayı kapıp kaçıyorlarmış veya bıçakla çaktırmadan altını kesip bazı şeyler çalıyorlarmış siz sırada beklerken fark ettirmeden falan. Böyle gördüğünüz gibi birçok insan var etrafta çantasını önüne takan. Toplu taşımada bunlar önemli. Böyle toplu taşıma, kalabalık yerler, böyle yerlerde çantalarınızı böyle önünüze takın. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Ne yapıyoruz abi bugün?
Vallahi dedim kardeşim motosiklet alacağım bir tane, bir motosiklet lazım.
Evet.
Sürekli böyle kolektivolarda, metrolarda falan sürünüyorum. Dedim bari motosikletim olsun, bir de hani arada ufak tefek şeyler lazım oluyor. Onu almak için dedim bir motosiklet alayım dedim. Dostlarımın da biraz desteğiyle falan böyle 3-5 oradan 3-5 oradan böyle biriktirdik parayı. Bir motosiklet alayım dedim. Hem fiyatını videonun ilerleyen şeyinde sen de zaten şahit olacaksın.
Aynen.
Bir motosiklet alım süreci nasıl oluyor? Motosiklet piyasası nasıl? O motosikletçiye gittik.
Evet.
Zaten hanım aldı. Benim zamanım yoktu. O kendi üzerine şey yaptı. Bakacağız. Ehliyet olayını halledeceğim işte. Bunlarla ilgili olmadı. Ben kendim de video çekerim. Sen buradan uzaklaşırsan bile gönderirim. Devamı diye çekersin.
Tamam. Tamamdır abi. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ufuk abiyle de tanıştık. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, çok şükür kardeşim, iyiyiz.
Biraz kendinden bahseder misin abi?
Abi 1982 İstanbul Beşiktaş doğumluyum.
Evet.
Vallahi hiç beklemiyordum, şimdi heyecanlandım ya.
<laughs>
Unuttum ya ne diyeceğim. Kimdim ya? İşte en sonunda da Muğla'da yaşıyorduk abi.
Kimdim ya?
Seçimden
<laughs>
sonra buraya geldik abi. 3 ay oldu, 3,5 ay oldu. Todo bir yer. Her şey güzel şu an çok şükür.
Memnun musun abi hayatından buradan?
Memnunum abi. Ben memnunum. Çok memnunum. İyi ki gelmiş.
Peki sebep neydi abi? Niye geldin buraya?
Sebep abi nefes darlığı diyelim biraz.
Evet.
Sıkıntı. Tabii ülkenin içinde bulunduğu psikoloji. Şunlar bunlar. Hani çok şükür emekçiyiz yani. Emeğimizin karşılığını kendi işimizi yaptığımız için alıyorduk. Ekonomik çok bir sıkıntımız yoktu ama bizim ekonomimizin iyi olmasının da çok bir anlamı yok. Ülkenin durumu belli. O kadar insan mutsuz. Ya Muğla gibi bir yerde, turistik bir yerde bile mutsuz insanlar görünce seviyor. Artık biz de mutsuz olmaya başladık. Bir şey de değiştirebileceğimizi düşünmedik.
Anladım.
Ülkeyi değiştirebiliriz diye düşündük. Ülkeyi değiştiremeyince ülkeyi değiştirdik ve bir sıkıntı kalmadı yani çok şükür.
<laughs> Anladım abi, sevindim.
Sağ ol.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun abi senin adına.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Seni tanıdığıma da çok memnunum.
Teşekkürler abi. Biz şimdi şeye geçeceğiz, galeriye geçeceğiz. Uber'i bekliyoruz. Ha, gelmiş. Şimdi Uber'e atlayacağız. Galeriye geçeceğiz. Oradan da motor alacağız.
Bana ne, ben bunu istiyorum diyorum şimdi.
Abi Mastardı.
Geldik şimdi galeriye. Bakalım şimdi. Abi böyle ne tarz bir şey alacaksın sen?
Abi betalar var bak, İtalyan malı var.
Yok, daha bunları alacak şeyimiz yok.
Evet.
<laughs> Durumda değiliz de.
Bunlar bir dahaki bölümde abi.
<laughs> İnşallah.
Nerede model?
Şurada abi bizim modeller.
Şimdi böyle Mahir abi bu motoru alacağız.
Bana yeter abi bu. <laughs> Bana yeter.
Aynen. Gayet iyi abi.
İşten eve, evden işe götürsün. Şehir için iyi tabii, uzun yol için de başka bir şey alman lazım. Büyük bir makine alman lazım da.
Evet. Evet abi. Şimdi abi biraz...
Bu bunun Gilera bunun markası.
Evet. Evet.
Bu burada üretilen bir motosiklet. Yanlış mıyım Ufuk'um? Sen daha gel. Teknik desteklerde sen Ufuk'u
Abi Gilera İtalyan malı abi zaten. Köklü firmalardan bir tanesi. Burada da fabrikası var abi.
burada da üretiliyor yani.
Buraya yerli üretim yani. Motor bloğu direkt İtalyan malı yani.
Evet.
Sağlam abi. Sağlam malı. Buranın en iyi yerli motoru bu. Gilera. Ondan sonra Zanellesi var abi. Corven var. Corven biraz fason. Gilera en iyisi abi yerli de. Zaten şurada 50-60 kilometre ötede fabrikası var. Bütün parçalar burada. Alıyorsun ediyorsun. Bir yıl garanti.
Yok şeyi de güzel.
6000 kilometre.
Selesi de o kadar yüksek değil, rahat.
Sele altında bagaj var.
Hanımla beraber gezebilirim yani. Marcela'yı da göstereyim.
Aynen.
Paket için her şey için uygun abi.
Eşim. Benim hayatımın anlamı işte o da.
Hola. ¿Cómo estás?
Te gustó mi amor? Podes? Podes sentar acá?
<laughs>
Standart şehir içi taşıma aracı abi.
Abi biraz bahsedebilir misin böyle özelliklerinden, ne bileyim buradaki fiyatı ne, Türkiye'deki fiyatı ne olur aşağı yukarı benzeri falan.
Fiyat. Özelliği abi. Abi. Evet abi, fiyat konusu. Yani standart bir motor abi. Burada Güney Amerika'ya göre uygun fiyatlı motorlar yapıyorlar. Campana fren. 110 cc abi. Bir yıl garantisi var. 6000 kilometre garantisi var. Parça marça hiçbir sorunu yok. 0 kilometre fiyatı 730 dolar abi.
730 dolar.
Evet abi.
Mesela Türkiye'de böyle bir motor
Masrafıyla beraber değil mi bu arada?
Her şey içinde. Todo alıyorsun biniyorsun abi.
her şey için.
Yani normalde 600 küsür dolar da ama tabii plakası, ruhsatı, şuyu buyu sıfır ama sıfır.
Evet. Yani işlem, evraklar falan her şeyi 730 dolar.
Evet, ilk çıkarmada işte bir 70-80 motoruna göre değişiyor. Masrafı oluyor.
Toplam 730 dolar.
Dolar.
Tabii kask hariç. Kendine kask alırsın buraya mesela.
Kasklar da 16.000 pezo'dan başlıyor.
Ben sonradan buraya bir sepetlik yaptıracağım.
16.000 peso böyle 20-25 dolar arası bir şey ediyor herhalde.
Evet abi, 20-25 dolardan başlıyor yerli ince kötü kasklar. Gidiyor sonsuz yani.
300, 500, 1000, 2000, 3000 gider abi. Durum bu. Yani 730 dolar mont pahası 800 dolara dönüyor abi.
Peki abi böyle motoru Türkiye'de alsalar ne kadar mesela fiyat ortalama?
Vallahi abi şu anki fiyatları inan bilmiyoruz ama mesela ben kendi bildiğim fiyat, ya ben yazarlarsa iyi olur abi.
Vallahi inan onu takipçilerin motosiklet kullananlar bir yorumda yazsın, biz de merak ediyoruz yani.
Ha bunun muadili Türkiye'de nedir abi?
Evet, evet,
Bir Çin malı değil abi bu motor. Onu söyleyeyim abi. Bu İtalyan malı bir motor. İtalyan malı Arjantin'de üretilen. Arjantin'in yerli bir motoru yani. Öyle söyleyeyim Gilera.
Hı hı.
Hani bunu Çin malı Türkiye'deki motorlarla mukayese etmemek lazım. Bir İtalyan mobiletiyle bir şeyle aynı klasman, kompütür klasman bir şeyle varsa uygun fiyatları bilenler yazsın. Ha ben şöyle kendimden örnek verebilirim. Ben gelmeden önce 2023 Bajaj Dominar 400 almıştım orada.
evet.
Gelirken 1000 kilometre falan bindim. Ona rağmen 7600 dolara sattım. Kullanılmış bir motor olarak abi. Burada sıfır abi, burada var işte 4000 dolar abi. Direkt yarı yarıya.
4000 dolar sıfırı.
Ha, aynen.
Birebir aynı motor mu?
Birebir aynı abi. Mesela şu motor 2000 dolar burada. Hero X-Pulse 200 abi. ABS, MABS, Hint malı 10 numara motor abi. Türkiye'de de yani bilinirse çok piyasası yok ama sağlam motor abi Hint'e göre. Bir Çinli değil yani. Bu motor burada 2000 dolar abi sıfır. Bana 2100 dolar ver, sıfır anahtar alıp gidersin abi. Türkiye'de en az 4000 dolardır.
En az 4000 dolar.
Minimum. Ben 3 ay önce geldiğimde 87 bin lira falan da bıraktım ben. 3 ay 3,5 ayda ne oldu bilmiyorum.
Zannet Ufuk, ben zannetmiyorum bu 730 dolar aldığımız motor da Türkiye'de yani şu an ne yapıyor 730 dolar?
100, 110 olmuştur. Abi
Yaklaşık herhalde 20 bine yakın falan ediyor.
20 bin.
20 bin mi? Abi bu 60 falandır Türkiye'de.
18-19 bin falan yapıyor.
60-70'ten aşağı alamazsın herhalde. Bilmiyorum yani.
Bence yani fiyatlar o civardadır.
Bilemedim.
O zaman ucuz abi, ucuz yani.
Atıyoruz gerçi.
Üçte biri neredeyse yani.
Evet.
Abi yerli motor 3'te 1'i Türkiye ile. Mesela Gilera'yı yerli kabul ediyoruz. Burada neyi yerli kabul ediyoruz? İşte Zanilla'sı var. Yerli markaları var abi. Yerli banko 3'te 1'i. İtalya yarısı abi direkt.
Yarısı evet.
Ha, net yarısı.
Türkiye'nin yarısı fiyatına aynı.
Yani Türkiye'de 8.000 dolar olan bir motor, şimdi vergi artmıştır, zam gelmiştir bilmiyorum yani. Ama ben 3,5 ay önceki Türkiye fiyatıyla şu an buradaki Arjantin fiyatını mukayese ettiğimde orada 8 olan burada 4 abi net. 2 tane alırsın yani. Biz mesela arabayı aldığımızda bir de şöyle bir olay var abi. Motora şimdi aldık aldık ettik işte kadına sormaya çalışıyoruz. Yani ne yapacağız hani vergisi, yıllık ne ödeme takip edeceğiz falan. Kadın anlamaya çalışıyor şimdi. Yani diyorum hani yılda mı aylıkta mı nasıl para yatıracağız biz bunu falan. Vergi diyorum şu diyorum anlamlandıramıyor. Abi burada öyle vergi diye bir şey yok abi. Bu aracı ben aldım ya mesela fabrika çıkışı alıyorum değil mi?
Evet.
2000 dolara veriyorum, biniyorum abi buna. Bir daha ben de 100 sene de binsem kimse gelip bana vergi ver demiyor abi.
Evet.
Bunun zorunlu trafik sigortası var abi. Yani burada trafik sigortası diye bir şey yok. Her şey kasko. Yani iki sigorta yok. Kasko var zaten. 1/3 kasko var. Hasarın işte kendi hasarın 3'te 1'ini karşılayan veya 3 tamamını karşılayan var. Kapsamları değişiyor. İşte hırsızlık, sel, bilmem ne, cart çurt. Arabaya mesela 2006 arabaya aylık 6000 peso, 6000 7000 peso çıkıyor. Ama motora yapsan ne çıkacak bilmiyorum abi. Öğreneceğiz şimdi. Şöyle söyleyeyim.
6000 7000 peso dediğimizde 8 9 10 dolar falan maksimum.
6000 peso 1/3 kasko abi. 10 dolara minimal yapabiliyorsun sigortayı. Bu da işte yok 200 bin dolara kadar karşı tarafa.
İşte yok senin aracının üçte biri şu bu onları karşılıyor. Full yaparsan zaten çalınma, ön cam, sel, mel ne varsa yol yardım falan her şey açık. Onu da 30 dolara yapıyor mesela abi.
Muayene diye bir şey var mı abi? 30 dolar.
Muayene olayını daha çözümleyemedik abi. Muayenelik bir işimiz olmadığı için iş düştükçe öğreniyoruz abi. Şimdi ikinci el araç almayı, sıfır araç almayı çözdük. Muayeneye gelmedik. Bir dahaki gelene orada gelince bakarız abi.
<laughs> Tamamdır abi. Şimdi burada evrak işlemlerini yapıyorlar şu anda. Hola.
Hola.
Buenas. Bu arada Mahir abinin kanalına da abone olmayı unutmayalım. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. 3 haftadır video çekmiyorum ama en kısa zamanda çekeceğim kardeşim.
Tamamdır.
Kusura bakmasınlar.
<laughs>
Bu arada şu an ne yapıyoruz?
Ordeno para.
Motosikletin hem sedulazurları hani hem ben hem Ufuk için de ayarladım ben.
Evet.
Dedim yani sen de kullanabil en azından lazım olursa şey olursa.
Bueno, después lo controlamos todo.
Yani şeyde ruhsatta iki kişi mi görünecek? Ortak gibi.
Tabii canım.
Amor, la
Ha.
Eşimin üzerine aldım motosikleti. O bize ayarlıyor yani sedulazurları.
Vamos.
Anladım.
Patron ya.
<laughs>
Dükkanı, motoru her şeyi onun üzerine yapıyor.
Esta es registro de firma.
<laughs>
Firma, aclaración y DNI.
y DNI.
Şu anda abi senin burada oturum var mı böyle şey kalıcı oturum yoksa geçici oturum var?
Kalıcı değil. Şu anda şöyle diyeyim. Geçici de değil, güvensiz oturum diyorlar ona.
Hmm.
Oldu ya, hanım benden sıkıldı. Seni istemiyorum dedi. Benim direkt kesilir yani. Ama şeyi almama da çok az kaldı.
Hmm.
3 ay kaldı. Tabii şakasını yapıyorum onun da.
Evet.
3 ay sonra falan permanenteye geçiyorum.
Ahí va.
O artık kalıcı oluyor.
Anladım. Oturumu aldıktan sonra artık bu tarz işlemleri kendi adına da yapabileceksin herhalde.
Yo, şu anda yapabilirim ama motosiklette şöyle bir şey var. Motosiklette özellikle şey istiyorlar. DNA'yı istiyorlar.
Ha, kimlik.
Geçici meçici falan prekarya değil.
Oturumla da olmuyor.
En az permanenten olacak.
Ahora hacemos. Estas son las dos autorizadas.
Hmm.
Permanente hani şu 3 ay sonra alacağım şey olması lazım.
Firma, aclaración DNI, firma,
Evet.
3 ayda bekleyemedim ben.
aclaración DNI. Con esto le damos.
O çünkü neden? Burada motosiklet hırsızlıkları şunlar bunlar oluyor ya.
Evet.
Motochorro diyorlar burada da.
Evet.
Ondan dolayı öyle bir <laughs> güvenlik önlemlerinden dolayı DNA'in olması lazım burada motosiklet alabilmen için.
Motochorro.
Şey peki abi mesela iş yeri açarken falan böyle şeyle açılabiliyor mu? Oturum izniyle açılabiliyor mu yoksa?
İş yeri açabilirsin. O dediğim gibi inversiyonist olayına giriyor. Şu anda araştırma üzerindeyim.
Que se puede hacer si sos con la precaria, pero tarda mucho, ¿no?
Bankada para gösteriyorsun falan filan.
No, es un quilombo de
Yatırımcı şeyi diyorlar ona. Neydi adı? O da neydi?
Nosotros, porque viste que a veces informamos, se puede, pero es más engorroso.
Temporal diye geçiyor herhalde. Bu işlerde de tabii bayağı bürokrasi var.
Es muy engorroso.
Anladım.
Bürokrasi var.
Muy engorroso.
Hali hazırda hani herhangi bir yurt dışından gelip de daha böyle hani herhangi bir danışmanlık verdiğim olmadı.
Sí o sí tiene que tener precaria y el
Bir
Sí.
CUIT.
tecrübe etsem.
Evet.
Sí, él lo tiene todo,
Çünkü
Sí o sí.
viste, él tenía
Sí.
sürpriz şeyler de
todo.
Pero
isteyebiliyorlar bir yandan.
Evet.
tenés que hacer, o sea, si no hay opción, se hace.
Mesela bizim öğrendiğimiz böyle nasıl resmi sayfalarda
Sí.
Pero tenés que hacer, certificar eso,
öğrendiğimizin dışında ekstra ekstra bir şeyler de istiyorlar.
El
Anladım.
certificar el
otro,
Ama şöyle diyeyim,
DNI, que
lo otro.
iş yeri açmayla ilgili öyle bir şey şansları var yani.
hacer una nota ubicando dónde vive, un
Con el
Burada açılıyor ama
impuesto.
certificado de domicilio, ¿verdad?
bunun için bir avukat tutmalarını tavsiye ederim.
Esto, sí.
Çünkü
Mucho más engorroso.
Kalıcı oturum çıktıktan sonra değil mi?
Pero a ver, se puede llegar a hacer.
kalıcı oturumdan sonra mı dedim sen? Ha, kalıcı oturumdan sonra değil, şu an ben
Ujú.
Ya
Cualquier cosa
istesem
geçici kimlikle bile, geçici
si les
ondan bile iş yeri açabilirim.
oturumla bile.
Tabii.
Aa çok iyiymiş.
Claro, porque viste
Açabilirim
trato de
que nosotros te
tabii canım.
hacérselo.
contamos que vienen muchos turcos y quieren
Hatta hiçbir kimliğin yok. Geldim buraya yatırımcı işte.
Sí.
hacerlo, no están
Le busco,
İnversiyonist dediğim o.
casados
o sea, me lo
Bunun bir alt sınırı üst sınırı falan var mı abi yoksa?
İşte o detayları hiç denemediğimiz için herhangi bir tecrübemiz yok ondan. Hani birileri gelse bir iş açmayla ilgili bir şeyler denesek orada öğreneceğiz artık senden ekstra ekstra ne istiyorlar.
Anladım.
İşte 1,5 milyon peso diyor, çok komik bir para, 2000 dolar.
Evet. Evet.
Hadi şey 4000 dolar desen ona şeyden ofisiyelden sayalım.
Evet.
Ya bunlar komik paralar ama senden neler neler istiyorlar.
Anladım.
Yani burada bir ev almak için burada yaşayan, buranın vatandaşı bile ev alacak adam kendi parasıyla, bankadan çektiği parasıyla adama paranı ispat et demiş temiz olduğuna dair.
Firma, firma, sí. Triángulo. La azul se la haces ahora. La cédula
Hmm.
Buranın vatandaşı ya.
azul
Parasını aklamasını istiyor. Yani kaynak gösterecek.
Ya diyor hani şudur budur, miras kaldı şudur, bankada soymuşum yani.
Kaynak gösterecek bir yerden.
Aynen. O bile zorlu bir süreç ki zannetmiyorum hani bu yatırımla ilgili şeyle ilgili acaba neler neler isterler acaba.
Anladım.
Yok.
Peki abi Türkiye'deki ehliyetin burada geçerliliği var mı?
y otra de maíz.
Valla denklik belgesi alırsam ben burada yaşıyorum ya. Şimdi ondan uğraşacağım zaten. Hafta içi bir konsolosluğa gideceğim. Denklik belgesiyle belediyeye gidip oradan bunlardaki gibi sınava girmeyip direkt sana hani şey yapıyorlarmış.
Ujú.
Ama şu anki prekaryamla 3 ayda bir yenilemem gerekecek.
Y para manejar, ¿cómo haces?
DN'yi aldıktan sonra 5 yılda bir yenilemem gerekiyormuş.
Por ejemplo, Maír, si quiere, no puede, hasta que no tenga los papeles.
Prekarya dediğin neydi abi?
Prekarya şu işte.
Para manejar,
Ha şey geçici oturum.
Aynen bunu 3 ayda 6 ayda bir yeniliyorsun bunu.
hasta que no tenga los papeles.
Anladım. Bununla beraber her birkaç ayda bir yenileyerek ehliyetini kullanabiliyorsun.
Ehliyeti de yenilemem lazım. Ehliyeti de yenilemem lazım yani sürekli.
Hmm, anladım.
3 ay 3 ay sana verecek.
Que espere, claro, porque él tiene que venir.
Anladım.
Por eso te digo.
Bundan ama ehliyet sınavına da girebilirsin burada. Belki sınava da girebilirim.
Que aguante.
Bilmiyorum, şu an tam aradayım.
Yani sen Arjantin devletinden ayrı bir ehliyet almadığın sürece burada yaşarken cebindeki oturum kartıyla her 3 ayda bir falan bu ehliyetini tekrar onaylatman gerekiyor.
Şöyle diyeyim. Konsolosluktan denklik belgesi alıyorsun. Senin ehliyetin var Türkiye'de.
Evet.
El viernes.
Burada da yaşıyorsun. Geçici de olsa bir ikametin var.
Evet.
Prekaryam var benim.
Evet.
Ondan belediyeye gidiyorsun.
Ahí está, firmé bien.
Diyorsun
Evet.
Ah, me falta abajo, abajo.
ki böyle böyle benim ehliyetim var.
Me falta me falta abajo.
Denklik belgesi de budur sana. Buranın ehliyetini veriyorlar. Hani buradakilerin girdiği gibi sınava girmiyor musun? Ama
Anladım.
¿Escuchaste, Mair? Ay, perdón.
onu da tercüme etmem lazım.
No podés usar la moto hasta que no tengas los papeles, porque ahora se iniciaron los papeles. Yo si quiero la puedo usar, pero vos no podés, ¿me entendés? Hasta que no tengas la cédula azul. La cédula azul recién va a estar, amor, el viernes.
Viernes.
Ujú, más o menos, ¿no? Sí.
Canlı canlı söyleyeyim.
Ah, eso con el seguro.
Mesela o Sedül Azul dedikleri şeyi ayarlayacak. Herhalde haftaya cuma günü ancak kullanabileceğim motoru. O diyor olmadan diyor sıkıntı yaşarsın diyor.
Hmm, anladım. O selüle azul dediği şey ne abi?
Polisler durdurursa. Hanımın üzerine ya motor.
Evet.
Benim kullanmama izin veriyor.
Evet.
Bir de Ufuk'a da dedim hani çıkaralım.
Evet.
Çünkü Ufuk da bizle beraber takılıyor. Lazım olur, şu olur, en azından şey olmasın diye. Sadece ikimiz kullanabiliriz. Hanım da kullanabilir bu arada. Ama şu an hanım kullanabilir.
O o izin bir hafta sonra çıkacak senin kullanman için.
Biz kullanamayız bir hafta sonra. Bir hafta sonra çıkacak, evet. Aynen.
Anladım.
Ha, ehliyet işte, dur bakayım onu bir deneyim ben. Deneyim derken hani bir gideyim Konsolosluktan denklik belgesini alayım. Bir bakacağım. Hani sınav değil de birkaç bir şey soruyorlarmış herhalde. Hani kaç ya da sağlık kontrolünden mi geçiyorsun, bir şeyden geçiyorsun herhalde. Dur bakalım, olursa öyle bir kısa yolu da var.
Evet.
Tabii 3 ayda bir yenilemekle ama İspanyolcanıza güveniyorsanız burada sınava girip de alabilirsiniz.
Yo no puedo ahora para ir a venir a buscar la cédula azul, no.
Çok da zor olmadığını söylüyorlar.
No, vos agarrás.
Evet.
Çok da zor değil diyorlar.
Peki abi, turist olarak buraya gelen bir insan, sallıyorum bir araba kiraladı, gezecek. Türkiye'deki ehliyeti burada geçerli mi ya da ne kadar süre geçer? Türkiye'deki ehliyeti burada geçerli mi ya da ne kadar süre geçerli?
International dedikleri, internasyonal ehliyeti varsa bir yıl kullanabilir.
Ah, perfecto.
Bir yıl.
Bir yıl. Normal ehliyeti varsa turist olarak zaten 6 aya kadar uzatabiliyor ya.
No sé qué iba a escuchar ruido, están hablando.
6 ayda cédula azulla.
Evet.
No, lo mandás a
Zaten o
Evet.
cualquiera de los dos, no hace falta que venga.
kiraladığı araç o adama hani sen bunu kullanabilirsin diye işte şu anki yapılan şeyi ona da hallediyor.
Y el seguro, la Paula te va a cargar.
Orada arabalarda 3 gün sürüyor. 3 günde hemen hallediyorlar onu.
Enlace, no sé, le pones
O da artık 3 aylık mı kullanacak, 6 aylık mı, araç bile satın alabilir bu arada.
bancario 1, 2, 3,
Satın alabilir ama 6 ay işte
La clave,
pasarle la clave.
kullanabilir. Onunla şey yapması lazım.
Si no, también podés imprimirlo y tener.
Burada eğer diyelim ikamet alması lazım. İkametten sonra işte benim yaptığım gibi
el seguro.
Ahora te lo voy a imprimir para que lo tengas.
denklik belgesi alıp o ehliyeti, buranın ehliyetini şey yapması lazım.
Y escúchame.
Anladım abi, teşekkürler.
Ben teşekkür ettim kardeşim.
Guardalo también. Acá está el manual.
<laughs>
Las luces no se apagan.
Ha.
Es fija.
Sí.
Esta tecla es ahí normal y ahí tenés balizas.
Sí.
¿Eh? Y al medio sin baliza.
Dörtlü flaşör var araçta.
Evet.
Combustible.
Vites göstergesi var.
Y acá te marca los
Hmm.
Yani
Sí, sí.
cambios.
boş vitesi gösteriyor.
Vos haces
Yani 730 dolarlık motorda
Anladım.
1, 2, 3, 4.
dörtlü flaşör var. Motorcular bunu bilir. Türkiye'de MT-25'lerde bile dörtlü flaşör koymuyorlar.
Con la moto quieta, apretás de nuevo, neutro, apretás de nuevo, primera, segunda, tercera, cuarta.
Burada bazı şeyler standart abi. Dörtlü flaşör en küçük motorda bile var abi. Vites göstergesi de var.
O sea, la caja va dando vueltas así.
Şu motorda bile.
Evet.
Sí.
Güzel hizmetler.
Ejemplo, venís por una avenida en cuarta.
Şu motorlar da abi. Motoma yerli 150'lik scooterlar falan var.
Venís frenando y tenés que doblar y volver a
1000 dolar, 800
1000 dolar.
acelerar.
dolar, 1000 dolar yerli motomerler.
Con el taco,
Atrás.
Ha bu Cilero'nun da böyle 150'lik scooter'ı var. 10 numara Vespa gibi yapmışlar.
Evet.
1000 dolar abi.
venís en
1000 dolar.
1000 dolar alıyorsun, biniyorsun.
cuarta.
150'lik motor. Burada var.
Ahora tengo que.
Aminorás y en vez de hacer así, haces así.
Bak şu alet. Jawa. Bunu Türkiye'de motorunu bilenler bilir. Eski efsane Jawa'lar vardır.
Tercera, segunda,
Mezler.
Evet.
Onun Çek Cumhuriyeti'nde üretilmiş ilk.
y después para adelante. O sea, cuando vos estás en primera, acelerás.
Ama dünyaya yayılmış bir marka Jawa. Bu RVM diye üretiliyor. Buraya fabrika kurmuş Jawa.
Cuando desacelerás,
Marka
Evet.
es aminorando.
olarak RVM basıyor, Jawa motoru.
Evet.
Cuando desacelerás,
250'lik Enduro abi. Su
Evet.
la moto embraga sola.
soğutma, 6 vites, ABS, 10 numara bir alet abi.
El clutch, el embrague es automático.
3 çanta, 3 çanta böyle hazır alıyorsun bunu.
Vos los cambios los pasabas.
Bak fiyatını soracağız şimdi. Şu motor muhteşem ya. Param olsa ilk almak isteyeceğim motor bu.
Cambio básico.
Es sencillo.
Evet.
Ahora girás, empujás y girás, traba el volante.
Ah, llave eso. Automático ya.
Esto es una moto que la dejás
Direksiyon kilidi var ya. Gidon kilidi var.
Evet. Zaten açık kilitli alıyor.
5 minutos, carga.
Mahir abinin zaten otoparkı var kapalı
Sí.
No la dejes suelta porque
apartmanında. Bir problem yok. Gündüz de dükkanda
Sí.
te la roban muy fácil.
gözünün önünde zaten.
Sí, tenés
Evet.
Burada apartmanların çoğunda garaj var abi
entonces para.
Sí, sí, ahora ves.
evlerde. Şehirli
No, no es por venderte.
Şu motorun da fiyatını biliyorum abi Java'nın.
Pero cuando la dejás, siempre atar la moto.
Bak binlik skuterlar şunlar falan abi.
Llave.
1000 dolar, 1100 dolar, 1200 dolar. Al bin abi şuraya.
Ha.
Tertemiz abi. Zaten çok dökük motor yok burada öyle. Çok yani 100 motordan 5'i falan var o şu motorlar. Geneli böyle hep yeni motorlar abi. Taksileri de görüyoruz işte. Taksileri de 5, 10 yaşından yukarı pek taksi yok. Uber'de eksik araç oluyor da takside görmüyorum yani. Pakette görmüyorum Pedrilos'ta mesela. Hep genelde böyle yeni motorlara biniyorlar yani. Ya burada motora, ekipmana, alete, benzine ulaşmak pek problem değil abi.
Ha. Anladım.
İşin varsa, para kazanıyorsan burada lindo.
Yo quiero eso.
Her yerde olduğu gibi burada çok daha muy lindo yani. Türkiye'de 250'lik motora bineceğine burada 1000 liraya binersin. Hem benzin olarak hem maliyet olarak her açıdan. Her açıdan.
Ha.
At çadırını uykutuluğunu. Tak şuraya sabit kameranı.
Ha.
Bugün neredeyiz? Hadi Bariloche. Kalın giyinin. <laughs>
<laughs>
Sí, de acá es el mío.
Sí, quiero probar.
Evet, es tuyo. Ah, muy bien.
Aa,
Bu da abimizin motoruymuş.
Suzuki.
Buradaki motorların hepsi diyor satılmış motorlar diyor. Sahiplerini bekliyor diyor. İşte böyle plakanın çıkmasını falan bekliyorlarmış yani. Sahipleri plakası çıkana kadar burada bekletiyorlarmış.
Aynen, Cuma günü. Ya çünkü merkezlerden geçeceğiz. Orada da 50 tane çevirme var abi.
Aha.
Bak.
Este es tuyo también.
Çok güzel.
Wow.
Muy lindo
Mirá.
Vay vay vay.
ya. Klasik o.
Gördün mü sen?
Al perfecto
<laughs>
<laughs> Motor şey ha.
bak. Aynen silindirinden anahtarlı.
Piston mu diyorlar?
Wow.
Pistón,
Piston, pist, piston.
Sistem.
pistón, pistón y biela.
Piston.
Perfecto.
Vay vay vay.
Ha.
Muy bien, muy bien. Ha, baksana adam motordan atıyor. Korumalı.
Çok klasik, çok güzel bir motor.
Hoş hoş.
Yani dostlar riske girip bu merkezlerden geçip bir sürü şeylerden o riske giremedik yani. Normalde ben girerim de dedim boş ver.
Her şey legal olsun.
Hanım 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 sözü dinleyeceğim bu kez.
Sen esnaf adamsın abi.
Bir haftaya kaldı neyse. <laughs> Bueno. Un semana después.
Como quieras. Yo no quiero que la pase mal.
Sí, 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 sí. Físico eso, amigo. Problema, sí, después multa, eso, eso.
No, se la llevo a la moto.
O, aynen şimdi ceza yazacaklar, alıp götürecekler falan. Hiç gerek yok dedi yani.
Evet.
Poco más modelos precios por favor in Turkey. This Hero Hank.
Este.
Cuánto sale?
Ah, este hay en. Están en Turquía ellos.
Ah, in
Sí, ay,
Ha, sí.
Sí,
Turkey mismo.
Türkiye ay
sí, sí, sí.
Mismo.
eso.
Ah, Hank 150, 150.
Sí, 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 sí.
Hank 150 abi. 150.
150'lik Hank.
Bak disk misk falan aynısı.
Este acá está 1400,
1400 dolar.
1400 dolar
1500,
1400
abi her şey
Con
dolarmış.
içinde.
patente todo.
Her şey.
Con patente todo.
Ha, poco poco.
Ha, 1500,
1500, 1600.
1500 euro.
1500, 1600 civarı oluyormuş.
Patenti bu çap bir motorda 100 dolar abi.
150'lik Hank motor.
Este
Ha, 150'lik han.
150'lik Hank abi.
190, 2000.
Bu 190'ı.
Aa.
2000.
Aha.
Evet.
Bu 190 abi.
Y el Xpulse
190'lık Hank 2000.
Aha.
Sí.
ABS'den.
2200 más o menos.
2200. Todos.
Expulso.
Ha işte o fiyatların üstüne bir 100 dolar patent koyabilirsin.
Ha.
Bu da 2200 diyor ABS'li kanka.
Evet.
Taller mecánico también hay.
Ha, süper.
Sí,
Hero X
Acá. Ah,
vení
Pulse var.
perfecto.
Eso es claro.
que te presento a Luis.
Ah, Luis.
<laughs>
Bak Dominar.
Tiene cara de turco, mirá.
<laughs> Sí, parecido turco.
Tiene cara de turco.
Aa
Ha,
Türklere benziyor.
sí, Apache, Apache.
öyle. <laughs>
Sí, Apache. Hola señor.
Ese es Luis, te lo presento.
Ha.
Ay, sí, tiene cara de turco.
Turco, turco. Bar, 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 bar.
¡Ah!
<laughs> Mira, bar, bar. Hepimizde de sakal var.
¿Viste?
Sí.
Müco sende de var bu arada.
Evet.
Aynen.
Si algo te pasa, acá tenés el taller.
Ah, me gusta olor este taller mecánico.
Sí, no es tan linda.
Aceite, esto. <laughs> Para mí bien, para mí bien.
Bu da 2000 dolar civarı.
2000 dolar.
Ha, su soğutmuş. Türkiye'de de var.
Sıfırı mı abi?
RTR 200 Apache. Sıfır öyle 2 2300 falan.
Hmm.
¿Hay Apache acá?
RTR 200 Apache.
Aynen.
Cuando compran clientes
Çok güzel.
Sí, no hay problema.
Ayrıca merak edilebilecek bir diğer motor X-Pulse 200 abi.
Él te va a arreglar todo.
Onu da bir konfirme edelim fiyatını. Onu da gösterelim.
¿Compraron moto acá ustedes?
Tamam.
Un más se llevó.
Konfirme.
Sí, compré
Este cuánto sale?
Java 250.
3000.
3000 dólares.
3000 dolar.
Abi Java 250 müthiş. Perfecto bir alet yani.
Bu Java mı?
250'nin abi sonu Java abi.
China, parte japonesa.
¿Cuánto dólares me dijiste?
3000.
3000.
3000.
Así, con todo.
Con todo.
Con todo, y con estos también.
Çanta her şey dahil.
Todo, todo, todo.
Ah.
¿Cuál?
X-Pulse.
2200.
2200.
300.
Dos tres. 2200 2300 diyor.
Ha, hangisi abi?
Hero X-Pulse abi. Bak Türkiye'de de aynen abi.
Euro X-Pass.
Çok güzel motor yani.
Bueno, los dejo que sigo.
Beğendiğim motorlardan. 200 cc ABS abi.
Kaçlık bir motor bu?
200 cc'lik. Herhalde 15-16 beygir.
Dale.
Yani tek kişiyi mükemmel taşıyan bir alet abi.
Evet.
2200-2300 dolar diyor. Şimdi burada katılmıyorum abi. Ben bunu 2100'e 2000'e veren de var. Cordoba'da bir abimiz vardı. 2000 dolara aldı sıfır. Daha yeni bir hafta 10 gün önce.
Birebir aynısı.
Bir, buna biraz fazla söyledi abi.
Ha. Tamamdır. Motoru aldık, anlaşmayı yaptık. Önümüzdeki hafta Mahir abi alacak motoru. Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın kardeşim. Riske giremedik çünkü motoru eve götüreceğim ben ilk bugün.
Plakasız olacak.
Bugün aslında paydos ettim de.
Evet.
Ama riske giremedim çünkü bir sürü kontrol şeyleri var. Yani Hipolito Yrigoyen Caddesi, Avenida var.
Evet.
Birkaç Avenida var. Hepsi de trafik polislerinin durduğu yerler.
İşlek yerler.
Ya hani olmaz olmaz deriz, olur abi, hiç gerek yok. Daha motoru aldık hemen cezası mezası bağlar götürürler, hiç gerek yok yani.
Evet. Evet. Bir de motorun ehliyeti de, şeyi de plakası da olmayacaktı zaten eğer alsaydı.
Ya plakası da yok. Sıkıntıydı yani. Onun için dedik bir hafta sonra artık senle mi çekeriz videoyu?
Aynen.
<laughs> Motorla şöyle bir tur atarım ya da kendi kanalımda şey yaparım yani.
<laughs> Tamamdır abi. Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi Mahir abi sağ olsun yine bize döner hazırladı. Şöyle. Çok güzel yine her zamanki gibi. Şöyle yine greyfurt suyundan yapılan şu Pamelo'dan, Paso de los Toros'tan da yiyoruz, içiyoruz şu anda yanında. Böyle şimdi biraz bunu yiyelim. Sonra hostele döneceğim birazdan. Çok teşekkürler abi, eline sağlık.
Güzel olmuş. Patates de attım içine vallahi, aklıma geldi.
Abi müthiş bir şey değil mi? Harika yani. Evet, akşam oldu. Ben de hostele geldim şu anda. Burası benim hostelimin kapısı. Şuradan böyle bir 5 dakika falan yürüdüğünüz zaman Plaza de Mayo'ya çıkıyorsunuz. Buranın en önemli meydanlarından birisi. Casa Rosada var orada, Başkanlık Sarayı. Hemen şuradan doğru böyle birazcık 3 dakika yürüdüğünüz zaman da bu şehrin en önemli ana caddesine çıkıyorsunuz. Obelisko'nun da olduğu Nueve de Julio Caddesi, yani 9 Eylül Caddesi. Böyle güzel bir yerde kalıyorum. Hola. Böyle güzel bir yerde kalıyorum. Çok şükür hostelim çok güzel bir yerde. Burada gönüllülük yapıyorum. Kaldığım yere de ücret ödemiyorum yani bu sayede. Haftada 20 saat, haftanın 5 günü günde 4'er saat çalışarak burada ücretsiz bir şekilde konaklayabiliyorum. Böyle Mahir abiye de motor almış olduk böylece. Fiyatlardan da az çok bir fikriniz oldu. Mesela buradaki motor fiyatları nasıl falan diye. Ben Türkiye'deki piyasayı hiç bilmiyorum. Yani motosiklet, araba falan bunlardan çok takip etmiyorum, anlamıyorum. Ama buradaki herkes, Uruguay'da da öyle söylüyorlardı. Metin abi de öyle söylüyordu. Buradaki yaşayan insanlar da öyle söylüyor. Yani Türkiye'den bir tane araba ya da motor sattığınız zaman aynı motordan ya da aynı arabadan burada iki tane, bazen üç tane bile alabiliyorsunuz. Neredeyse üçte biri fiyatına denk geliyor dolar bazında. Sanırım burada araba ve motor vergileri çok düşük. Bu yüzden araçlar ve motorlar çok ucuz burada. Öyle bununla ilgili bilgilendirmek istedik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Tekrardan söylüyorum, yani yorumlarınız bizim için çok önemli. Algoritma da videoyu ileri sıralara taşıyor ve biz de bu sayede edindiğimiz izlenmelerle dünyayı geziyoruz. Gittiğimiz yerlerden bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hem de daha fazla insan bu videoları izleyerek bilgi sahibi olmuş oluyor bu tarz konularda. Böyle bir yorum bırakarak ve beğenerek destek olursanız, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.